Tamam Egeciğim, zaten abimi bekliyoruz. Daha bir saat var, yetişiriz herhalde. Çıkacağız, merak etme.
Neriman, bak arkadaşın gelmiş. Kim bu?
Safiye?
Safiye mi?
Abla, ne kadar gençleşmişsin. Ya yirmilik gibi olmuşsun. Çok da yakışmış.
Ya ay apartmandakiler gülmez mi bana böyle?
Okşan güler kesin ama sevinçten. Naci, beğendin mi karını? Bak ileride daha genç birini almana gerek kalmadı. Meğer Safiye gencecikmiş.
Abla? Ay çok iyiydi. Olmaz böyle. Çıkar abla hadi. Hadi bir koş çıkarıver ne olur.
Neden Gülben?
E şimdi ben onun büyüğü gibi kalacağım. Halası gibi görüneceğim yanında. Abla ne olur gözünü seveyim çıkar ya. Gülme. Çok güzel olmuşsun.